Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki yeni evimi tanıtacağım. Kusura bakmayın bu arada kaç aydır video atamıyorum. Bunun sebebi üniversite sınavına hazırlanıyordum ve bundan sonra her gün yeni video gelecek. Takipte kalın. Ve hazırsanız başlayalım. Hemen şöyle içeri girelim. Diyeceğim de bu lan aralar ha geçilmiyor mu? Tamam, anladım. Ben de diyecektim kapıyı neye oturtturmuşlar tam olarak anlamadım da. Neyse içeri girelim. Kapımızı kapatalım. Lan ne oldu? Dışarıda kalın neyse. Şurada gir. Burada böyle bir havuzumuz var arkadaşlar. Havuza şöyle atlayalım hemen. Yüzelim. Hmm. Çıkalım hemen. Lan yine takılı kaldık. Ha. Böyle bir yerimiz var arkadaşlar. Buraya çardak olarak yapacağım. Böyle etrafında su akıyor. Hop hop hop, tamam çıktım. Evet arkadaşlar, evimizin bahçesi bu şekil. Bir de içine bakalım. Ve karşınızda asaletiyle Türk bayrağı. Sizce arkadaşlar güzel olmuş mu? Lütfen yorumlara yazalım. Böyle bir yatağımız var. Kitap okumayı çok seviyorum. O yüzden kitapla kıydım burayı. Size de tavsiye ederim bu arada. Burada bir müzik kutumuz var. Burada bir kürsümüz var. Böyle kitap yapacağız. Büyü yapacağız burada. Bak mesela büyü masamız var. Tezgahımız var. Bu ne? Haritacık masası. Ne haritası yapacağız? Bilmiyorum. Neyse geç. Bakalım. Burada işte ocak, fırın. Yukarı yine tezgahlar düzülü. Çok yükseğe koymuşuz ama neyse. Bir de bunun üst katı var. Balkonumuz. Balkonumuzda şöyle oturacak bir... Lan otur. Lan. Ha. Çıktım sanırım üstüne değil mi? Evet. Çıkmışım. Böyle bir balkonumuz var. Şöyle bir balkon keyfi. Şurada yine bir müzik kutumuz. Ve yanında da ocağımız var. Burada mangal yapacağız, mangal. Bayramdaki etleri burada yiyeceğiz. Evet arkadaşlar. Manzarası bence fena değil ya. Acaba ben buradan buraya atlayabilir miyim ya havuza? Lan arka düşüyordum. Koş. Ho, aha, canım gitti. Ölüyordum. Bacağım kırıldı lan. Ambulansı arayın, ambulansı. Neyse arkadaşlar. Bir de ben bu evi böyle bakmayın yani, ben bu evi dağın içinde yaptım resmen. Dağı oydum. Şöyle göstereyim hemen size.
Burası mesela dağ şu anda. Ben kırdım, içini bu şekil yaptım. Bakalım ki içinde başka yok sanırım. Sizce nasıl ama? Dağın içine güzel bir ev yapmışım değil mi? İnek. Ha bu arada arkadaşlar yakında hayvan çiftliği açacağım. Onun da videosu gelecek. Takipte kalın. Aha. Lan hemen kırıldı. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Size bu videolar için emek harcıyorum. Siz de bunun karşılığı olarak abone olun kanalıma. Hoşça kalın.